Bana isminizi söylemeyi unuttunuz.
Ne yapacaksınız ki ismimi?
Ee, sizi aradığımda size isminizle hitap etmek isterim.
Beni aradığınızda derken?
Telefonla aradığımda yani. E bunun için telefon numaranızı da vermeniz gerekiyor tabii. Lütfen beni yanlış anlamayın. Ben öyle yeni telefon sapığınız olayım diye istemiyorum numaranızı.
Ha, iyi bari.
Sadece nasıl olduğunuzu, bacağınızın durumunu filan öğrenmek için istiyorum. Öteki türlü çok vicdan azabı çekebilirim çünkü. Sonuçta her şey benim yüzümden oldu. Sekizde sekiz suçluyum.
Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşkla sorumluydum. Anladım her şey sensin.